Merhaba, Onyx Boox Türkiye kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere BOOX cihazlarınızda ekran yenileme için kullanabileceğiniz yöntemleri anlatacağım. Bu yöntemler sayesinde kitap okurken, uygulama kullanırken ya da not alırken oluşan ardıl görüntüleri tek bir dokunuşla giderebilirsiniz. BOOX cihazlarınızda ekran yenileme için manuel ve otomatik olmak üzere iki ana yöntem bulunmaktadır. İlk olarak manuel ekran yenileme ayarlarını inceleyelim. Eğer cihazınızda gezinti çubuğu kullanıyorsanız, ekranınızı yenilemek için çubukta bulunan yenileme butonuna dokunmanız yeterli olacaktır. Cihazınızda hareket kısa yolları varsa, kaydırma hareketlerine tam yenile özelliği atayabilirsiniz. Bu özelliği etkinleştirmek için Tab serisi cihazlarda ayarlar, sistem gezintisi, hareket kısa yollarını özelleştirerek aktifleştirebilirsiniz. Daha sonra özelleştir butonu ile seçtiğiniz bir harekete tam yenile özelliğini atayabilirsiniz. Gezinti topu, ekran yenileme işlemi için oldukça pratik bir yöntemdir. Gezinti topunu aktif etmek için ekranınızı sağ üst köşeden aşağı doğru kaydırın ve kontrol merkezi üzerinden gezinti topu butonuna dokunun. Daha sonra gezinti topuna tıkladığınızda açılan panelden yenileme butonuna tıklayabilirsiniz. Kontrol merkezi üzerinden de ekranınızı yenileyebilirsiniz. Bunun için ekranınızı sağ üst köşeden aşağı doğru kaydırarak kontrol merkezine erişin ve ekranı yenile butonuna dokunun. Otomatik yenileme ayarlarını inceleyelim. Ekranın eski görüntülerini gidermek için manuel veya otomatik yenileme ayarları yapabilirsiniz. Yaptığınız ayarlar sadece o anda kullandığınız uygulamayı etkiler ve hem cihazın kendi uygulamaları hem de indirilen uygulamalar için geçerlidir. Ekran yenileme modları cihaz modellerine göre değişiklik göstermektedir. BOOX Super Refresh teknolojisine sahip cihazlardaki modlar şu şekildedir. HD mod, dengeli mod, hızlı mod, ultra hızlı mod. Her modun kendine has özellikleri ve kullanım amaçları vardır. HD mod, kitap okumak ve sabit içerikleri görüntülemek için en uygun olanıdır. Minimum ardıl görüntü ile metinleri net bir şekilde görüntülemenizi sağlar. Dengeli mod, sayfaları hızla çevirmek ve resimlere göz atmak için kullanılır. Ekranınızda düşük seviyede ardıl görüntü bırakabilir ancak ekran hızını da arttırır. Hızlı mod, web sitelerinde gezinmek ve sayfayı kaydırmayı gerektiren uygulamalar için kullanışlıdır. Gölgelenme sorunu yaratabilir ancak akıcı bir deneyim sunar. Ultra hızlı mod, video izlemek ya da diğer hareketli içerikler için uygun bir moddur. Kullanımı görüntüde ayrıntı kaybına neden olabilir. Yenileme modlarını tanıdıktan sonra, şimdi kütüphane uygulaması üzerinden ekran yenileme ayarımızı kontrol edelim ve yenileme sıklığımızı değiştirelim. Uygulama optimizasyonu sayesinde uygulamadan çıkıp tekrar girsek bile seçmiş olduğumuz yenileme modu aktif olarak kalacaktır.
Kütüphane uygulamamızdan bir kitap açalım ve ekranımızı sağ üst köşeden aşağı doğru kaydıralım. Kontrol merkezinden ekran ayarları butonuna dokunalım. Bu pencereden uygulama için hangi modu kullanmakta olduğumuzu görebilir ve yenileme sıklığını ayarlayabiliriz. Örneğin, ekran yenileme sıklığımızı her 5 sayfada bir olarak ayarlayabiliriz. Böylece her 5 sayfada bir cihazımız tam yenileme yaparak ardıl görüntüleri temizleyecek. Boox'un Wriggle modu, e-ink ekranlarda sayfa çevirirken önceki görüntülerin izlerini azaltır. Özellikle renkli modellerde çizgi roman ve manga gibi içerikleri okurken daha temiz ve kaliteli bir görünüm sağlar. Eğer cihazınızda gezinti çubuğu kullanıyorsanız, ekranın alt kısmında bulunan ekran ayarları butonuna tıklayarak kullandığınız uygulamada mevcut olan ekran modunu görüntüleyebilir ve bu modu değiştirebilirsiniz. İşte bu kadar sevgili BOOX kullanıcıları. Manuel ve otomatik yenileme yöntemleriyle ekranınızı nasıl yenileyebileceğinizi öğrendik. Uygulamalarınızın yenileme modlarını değiştirerek kullanım deneyiminizi kişiselleştirebilir ve iyileştirebilirsiniz. BOOX ile keyifli okumalar dileriz. Daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.